Bir düştü. O gördüm bunu, bir dakika. Tamam, o da gitti. Aldılar eli. Güzel abi, güzel. Geliyor. Çok daradım çok.
3-4 kişi T-Base'de pusmuş yine, ben bir alt tünelden baskın tutacağım onlara. Son adam ortada herhalde.
Nice, çok güzel.
Tamam. Süper.
B kalsın, B kalsın. Tamam, temiz. Info. Nice, çok güzel.
Helal.
Bak bak ibnelere bak.
Mesela biri orada biri orada. Hepsi ayrı köşelere geçmişler ya.
Aynen aynen. Bir oradan sıkıyor, biri oradan sıkıyor. Bak yine aynısını yapıyorlar ha.
İki orta geliyor. Evet.
Short var mı?
Short var. Yarısı short'ta.
Oy, o ne lan?
Biz taktiklerine kötü diyoruz da adamlar yine bir şekilde çeviriyor oyunu.
Aşağıda var ya.
Bizim adam bombayı çözüyor. Çözer. Ha, patlamıyor.
Nice. Olsun. Sağlık olsun. Oyun dondu bende.
Tamam geldi. Bende de anlık bir donma oldu ama düzeldi.
Bende paso dondu abi. Abi oyun gitti ya.
Kill sayın da çok güzel. 21'e 4 ama.
Yo, gelmiyorlar herhalde.
Yok yok, orada B arkası duruyorlar ya.
Gördüm gördüm.
Valla benim bir canım kaldı, ben pustum.
Ya sağ ya sol. Tamam abi. B temiz şu an herhalde. Şurada şu arkadaşı indireyim bir. Benden habersiz şu an. Tamam. Bu da habersiz. Şurada bir kişi daha var.
Helal kanka, bize de adam bırak azıcık ya.
Abi yine oyun gitti ya. Gitti geldi, Kur'an çarpsın. Anlamadım niye böyle oluyor.
Oyunda mı sıkıntı var diyeceğim de neden oyunda sıkıntı olsa bize de olur.
Gel, bomba düştü gel.
Kanka bir canım var, ben kendimi zor koruyorum şu an. Tek mermiye giderim. Dur. Desteğe geldim. Kaç kaç kaç. Ben öleyim.
Abi sen ne yapıyorsun kurban olayım. Ben de vuramadım, o da vuramadı.
<laughs>
Abi sakin. Nerede? Info.
Ben öleyim kanka.
Nerede?
Bir dakika, orta var iki kişi. Deagle tarafında.
Bomba burada.
Deagle falan varsa ona geç bence.
Abi adam karanlıkta göremiyorum ki.
Öl artık ya.
Helal. Tam bomba kapının orada düştü.
Duydum onu.
Sağ tarafta var adamlar. Tam bu el biz de aldık ya. Kanka gel orta rush gidelim.
Nice, çok güzel.
Çok rahat oluyor. Direkt adamlar karşına çıkıyor. Köşeden köşeden vururuz onları. Ben önden gidiyorum.
AWP.
Valla ben gittim direkt. Pusacağım burayı. Geleni buradan indireceğim de bayağı bomba yedim ya. Bir gitti.
Abi. Pink ne olur yapma ya.
Ya üçüncüde düştüm.
Bir dakika girdim. Yukarıda bir tane daha var. Yokmuş. Abi pink pink ne olur. Abi pink yapma.
Aa bende de ping çıktı şu an. Server'da sorun var.
Abi çok kötü pink var. Şurada şurada geliyor.
Tamam güzel bir pingler.
Abi pinkle adam alıyoruz şaka gibi ya. Ay korktum.
<laughs> Korkudan da bomba atan ne bileyim.
Nerede? Aldılar.
Mid'de duralım, oradan geçen var mı?
4 kill garanti alıyorum abi, iyi izle.
Geçen olmadı, şansıma bak ya.
Ben de göremedim Allah.
Kanka B yolundan geliyor bence hepsi. B yolu 1. Bir kişi daha geliyor. Çok yakın. Tam uzaklaşmış.
Abi kesin dedik, adamlar temizledi. Abi ben de diyorum burada bir ses alıyorum ama kimse de bakmadı, ben baktım.
Kanka sen nerede? Aa arkandayım. Selam. Ve arkana bak lan.
Aha.
Bak şimdi.
İlhan sakin.
Kanka ben hiç ses kasmıyorum ya. Koş koş. Aa bomba yedim lan. 20 canım kaldı. Helal.
Ya.
Hayatımı kurtardım benim.
3.
Oo süpersin.
Ah be. Abi 4 demiştim ama 3 oldu.
4'ü yapamadık.
Neyse sağlık olsun. Oha.
Şaka mısın sen? Hiç vurması daha iyiydi.
Kulak arkası vurdu herhalde.
Bir. Hadi. Göster tatlım kendine.
Tam biz bombayı kurduk B'ye.
Tamam, süpersiniz. Şurada bir yerde bir ses geliyor ama. Aha. Bu neydi kız? Lan.
Aa, CT'de adam. Adam CT'de. Çıkarsa ölür. Of.
Nice, çok güzel.
Tam kafadan vurdum bunu var ya.